Ağustos ayında ve Eylül ayının başında aldığımız acı haberler ne yazık ki hepimiz
Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi Eylül ayı toplantısı Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü başkanlığında yapıldı. Açılış ve yoklamanın ardından Başkan Vekili Mehmet Güzgülü gündem değerlendirmesi yaptı. Güzgülü, Şanlıurfa ve Pençekilit Operasyon Bölgesi'nde şehit düşen askerleri ve geçtiğimiz günlerde yaşama veda eden Büyükşehir ve MASKİ personellerini rahmetle andı.
Ağustos ayında ve Eylül ayının başında aldığımız acı haberler ne yazık ki hepimizi yaraladı. Bu bağlamda öncelikle Şanlıurfa ve Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde şehit olan kahraman askerlerimize Yüce Allah'tan rahmet, yaralanan evlatlarımıza acil şifa diliyorum. Yüce Allah Mehmetçiklerimizin ayağına taş değdirmesin.
Güzgülü hayatını kaybeden Büyükşehir ve MASKİ personellerini de unutmadı.
Elim bir trafik kazası sonucu yaşama veda eden MASKİ Genel Müdürlüğü İçme Suyu Dairesi Başkanlığı personelimiz Gökhan Halıcı'ya, Kanalizasyon Dairesi Başkanlığımız bünyesinde sağlık sorunları nedeniyle emekliliğe ayrılan ve yakalandığı amansız hastalığa yenik düşen Erol Arcan'a ve geçirdiği kalp krizi sonucu yaşama veda eden Büyükşehir Belediye'miz Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı personelimiz Celalettin Er Yılmaz'a bir kez daha Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum.
Geçtiğimiz günlerde meydana gelen yoğun ve anlık yağışların Manisa'da da etkili olduğunu hatırlatan Güzgülü, çiftçilere geçmiş olsun dileklerini iletti.
Geçtiğimiz günlerde meydana gelen yoğun ve anlık yağışlar ülkemizin dört bir yanında olduğu gibi Manisa'mızda da etkili oldu. Ekiplerimiz tüm kurum ve kuruluşlarıyla birlikte hemşehrilerimizin yardımına koştu. Öncelikle tüm belediye başkanlarımıza ve hemşehrilerimize geçmiş olsun. Tabii bu yağışlar ve dolu olayları özellikle üzüm üreticilerimize çok zarar verdi. Çiftçilerimizin bağlarındaki üzümler döküldü, sergilerindeki üzümler ise sular altında kaldı. Tüm üreticilerimize geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha buradan iletiyoruz. Rabbim bir daha böyle afetler yaşatmasın.
Geçtiğimiz hafta yaşanan orman yangınlarına da değinen Güzgülü, Soma'ya da geçmiş olsun dileklerini iletti.
7 Eylül günü de Soma ilçemizde orman yangını felaketi yaşandı. Yangının söndürülmesi için itfaiyemize bağlı 20 araç ve 70 personelin yanı sıra MASKİ Genel Müdürümüzün tankerleri, Büyükşehir Belediye'mize ait tankerler ve kepçelerle destek verdik. Soma'mıza ve yangından etkilenen tüm hemşerilerimize geçmiş olsun diliyoruz.